Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin anlık olarak yirmi yedi bin yüz seksen iki dolarlarda. Bitcoin, altın ve Borsa İstanbul'u genel olarak yorumlayacağız. Hızlı bir analiz videosu olacak arkadaşlar. Bitcoin'de biliyorsunuz ki A B D tarafında borç e, tavan güncellemesi geldi. E, A B D'nin borç tavan güncellemesi nedir arkadaşlar? Hemen buna bakalım. Baktığımız süreç içerisinde kişisel olarak, doğaçlama olarak anlatacak olursak, bir kredi kartının tamamıyla limitinin bitmesi, limitinin bitip ekonominin sıkıya girmesiyle beraber bu limiti çoğaltmayı atıyorum. on bin T L eksidesiniz. Bu eksini e, bakiyenin hepsini yiyorsunuz ve artık harcama yapmaya devam etmeniz, ekonominizi, ev alışverişinizi devam ettirmeniz lazımken bu eksi on binin eksi yirmi bine çıkması lazım. Bunu bu şekilde güncelleyip e, borç tavan güncellemesi yapıldı arkadaşlar. A B D dünyanın en büyük ekonomisi olarak kabul edilse de en büyük borçlanmasını yapan da A B D otuz bir trilyon dolarların üzerinde borçların olduğunu geçmiş olduğu, e, geçmiş olduğumuz videolarda da bunları konuşup yorumlamıştık. Bitcoin'de cephede pozitiflik devam ederken arkadaşlar, e, Bitcoin'deki yükselişler yükseliş değil, bunlar başlamadı. Bitcoin hala çok ucuz olduğunu düşünüyorum. Zaman zaman geri çekilmeler olsa da Bitcoin'i yıl sonu bu fiyatlarda göremeyeceğiz arkadaşlar. Hemen hızlıca e, Borsa İstanbul'da çok pozitif okunan Mehmet Şimşek haberi e, tekrarında göreve getirilmesi çalışmaları sürüyor. Mehmet Şimşek biliyorsunuz ki faiz arttırımına e, yani piyasayla beraber eşdeğer hareket etmeyi seviyordu. Bundan dolayı görev ayrımı gerçekleşmişti. Tekrarında göreve gelmesiyle beraber dünya gibi e, F E D gibi arkadaşlar faiz arttırımı piyasalar nasıl hareket ediyorsa bununla eşdeğer hareket etmesinin söylentisiyle beraber Mehmet Şimşek ekonomi insanı olarak dünya ile eşdeğer hareket edeceği algısıyla beraber Borsa İstanbul'da pozitif havalar beş binli seviyelere endeks olarak geçtiğimizi görüyoruz arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda olay daha da netlik kazandıracaktır. Borsa İstanbul'da Mehmet Şimşek koltuğa oturması söylentisiyle beraber oldukça pozitif havalar oluşsa da arkadaşlar koltuğa otursa bile çok büyük Borsa İstanbul'da uçuşlar beklemeyin. E, Borsa İstanbul yıl sonuna doğru pozitif olsa da, yeni yılda daha iyi pozitif olsa da arkadaşlar Mehmet Şimşek haberiyle beklentiler satılacak, gerçekler satın alınacak arkadaşlar. Baktığımız süreç içerisinde gümüş ve altın pozitif olarak ilerliyor. dört dakika otuz beş saniyelik bir video yapmıştık gümüş mü altın mı diye. Kesinlikle gümüş daha karlı olduğunu söylemiştim. Altın halk tarafından tercih edilse de gümüş de teknoloji tarafında çok büyük tercihler görüyor arkadaşlar. Tekrarında beyan edeyim, tarafım gümüştür.
Baktığımız süreç içerisinde on bir dakikalık yirmi üç saniyelik bir video yapmıştık. Altın bin dört yüz elli T L olacak diye dokuz ay önce söylemiştim. Bu söylentinin ardından arkadaşımızın biri, videoyu izleyen arkadaşımızın biri altın almış. E, altın o zamanlar yedi yüz sekiz yüz T L civarındaydı. E, sekiz yüz T L'den aldım, hani bin dört yüz olacaktı. on gün sonra bunu mesajı yazmış bana. Satıyorum, yükseleceği falan yok. Bir de bana sitem ederek e, kendince de fırçalayarak arkadaşlar altınını satmıştı. bin dört yüz elli T L olacak dedik. Piyasada altın bin dört yüz elli T L'yi gördü. Anlık olarak bin üç yüz yirmi yirmi beş seviyelerinde geziyor arkadaşlar. Söylediğimiz gibi yatırım sabır, sabır ile beklersek e, hedeflerimizi gerçekleştirebiliriz. Bitcoin, borsa ve altın gümüş bölgesinde kesinlikle hepsi sabıra dayalı yatırım sistemi arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.